Gol pozisyonu. Şenol Yılmaz açıyı iyi kapattı.
Kaleci Şenol.
Golden sonra hareketlendi mücadele. Dakika sekiz.
Mücadele çok iyi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir'in sevilen oyuncusu Ozan Akbaba'dan yepyeni tatil görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Dizi biter bitmez oyuncularımız tatile çıktı. Ozan Akbaba da herkes tarafından merak edilen, sevilen oyunculardan birisi. Tatilden sık sık yeni görüntüleri paylaşılıyor. Tabii ben de bu görüntüleri anında sizlere iletmeye devam edeceğim. Ozan Akbaba'nın günlük paylaşımları, ailesiyle olan görüntüleri, tatilden özel fotoğrafları her an sizlerle olacaktır. Tabii Uzak Şehir'in çekimleri de başlar başlamaz kamera arkası görüntülerini sizlere iletmeye devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın.